Merhaba sevgili kızım. Bugün babacığının doğum günü. iki Aralık. Ve tam yüz elli gündür seni görmüyorum. Belki bugüne özel annen bana bir iyilik yapar ve seni gösterir diye düşündüm. Ama o da olmadı. Seni göstermemeye bugün de devam etti. Sadece kuru bir mesaj yazmış bana. Doğum günün kutlu olsun Yusuf. Bana mutluluklar diliyormuş. Seni benden çaldı. Bu yetmezmiş gibi telefonda dahi yüzünü göstermiyor. Ama doğum günümde bana mutluluklar diliyor. Bu sence iyi bir insanın yapacağı bir şey mi? Bir insan ne kadar kötü olursa olsun eşinin doğum gününde ondan kaçırdığı çocuğunu göstermez mi? Ne kadar kötü olursa olsun. Değil mi? Onun için ben annenin, senin annenin ki artık o benim eşim değil. Sadece senin annendir kızım. Ve senin annenin ne kadar kötü olabileceğini ben artık düşünemiyorum. Onun kötülüğünün bir sonu yok. Eline fırsat geçerse insanlara çok büyük kötülükler yapabilecek birisi. Tekrar ederim kızım. Ben yüz elli gündür seni görmüyorum. Ve o da bunu biliyor. Ve telefonda dahi seni göstermiyor. Ona yazdığım son mesaj şu oldu. Ben Ukrayna'ya giremiyorum. Lütfen gel beni sınırdan al, kızımı göreyim. Seni ve büyük anneni ve anneni rahatsız etmeyeceğim. Otelde kalacağım. Sadece tek istediğim aileni birkaç gün görmek. Lütfen gel beni al sınırdan. Çünkü dokümanlarım eksik olduğu için giremiyorum.
Buna cevap bile vermedi kızım. on gün önce yazmıştım bunu. Ve aradan on gün geçtikten sonra bana bugün yazdığı doğum günüm kutlu olsun. Ben yedi sene evli kaldığım bu kadını hiç tanımamışım. Bir insan karı koca arasında bundan daha kötü olabileceğini ben asla düşünemiyorum. Daha önceki videolarımda da söyledim. Annen sana ne söylerse söylesin. Ben ona <clears throat> hiç kötü davranmadım kızım. Asla vurmadım. Asla alkol içmedim. Asla başka kadınlara gitmedim. Sadece işimden evime, evimden işime gittim. Ne istiyorsa aldım. Yettiği kadar, paramın yettiği kadar. Senin büyük annene, büyük büyük annene paralar gönderdim. Kısaca bir kocanın yapması gerektiğinden çok daha fazlasını yaptım. Ama o bana bu kötülükleri yapıyor. Doğum günümde. Doğum günümde dahi seni bana göstermedi. Doğum günümde dahi seni bana göstermedi kızım. Amacı çok belli. Seni bana tamamen unutturmak, senin kendi dilini unutturmak, Türkçeyi, kendi dinini unutturmak, İslam'ı ve benle ilgili her şeyi senin aklından silmek. Belki bunu başaracak ama ben seni asla unutmayacağım kızım. Her zaman ölene kadar seni sevecek bir baban burada yaşıyor olacak. Ne zaman olursa olsun bana ulaşırsan her zaman seni koruyup gözetecek, her türlü tehlikeden koruyacak bir baban seni burada bekliyor olacak. Bu arada da yine boş durmuyorum. Seni geri kazanabilmek için Mahkemelere de başvurdum. Ama hukuk çok ağır işliyor ve Ukrayna'daki savaş da bunu daha çok yavaşlatıyor. Ama yine de elimden geleni yapıyorum kızım. Dün Ukrayna'da on bir tane avukat buldum ve onların hepsini tek tek görüştüm. Birçoğu Ukrayna kanunlarını tamamen anneden tarafı olduğunu söylüyorlar ve bu işe girmek istemiyorlar. Ama seni alana kadar pes etmeyeceğim. Seni o kötü insanların elinden kurtarana kadar pes etmeyeceğim kızım. İnşallah Allah'ın izniyle bunu başaracağım. Kendine çok iyi bak. Doğum gününden sana sonsuz sevgiler. Şimdilik hoşça kal kızım. Seni çok seviyorum.